Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için astrolojiye bakıyoruz arkadaşlar. Ve astroloji yorumumuz 12 ay ilgili olacak. Aralık ayı. Bu yılın son ayı. Bakalım gökyüzündeki gezegenleri, konumları Aralık ayında Koç burcu seni nasıl bir etki yaratacak? Bakalım nasıl, neler öngörülüyor astrolojiye göre. Arkadaşlar, Aralık ayında en çok sizin 3. ve 9. ev aktif olacak. 3. ve 9. ev ne bu ne işaret eder? Haberler, iletişim, seyahatler, öğrenme konusunda, yeni bilgileri toplama konusunda ve seyahatler konusu. Ayrıca dedim ki Aralık ayında önemli dokümanları öyle bir şey imzalamanız ve tamamlamanız gerekebilir arkadaşlar. En çok 3. ve 9. ev aktif halinde geliyor. Şimdi sırayla başlıyoruz. Dolunay 4 Aralık'la Dolunay. Bu dolunay arkadaşlar sizin 3. evde gerçekleşiyor. 3. ev arkadaşlar bizim çevre, İletişim, seyahatler, kısa seyahatler, araçlar, trafik araçları ilgili konuları gündeme gelebilir ya da sizin kardeşler ve sizin komşularla ilgili ilişkiler gündeme gelebilir. Ve burada dolunay olduğu için dolunay enerji tamamlama enerji arkadaşlar. Belki bu 4 Aralık civarında, bu çünkü dolunay bir hafta önce bir hafta sonra etkili oluyor. 4 Aralık civarında kardeşlerinizle ilgili bazı haberler alabilirsiniz. Komşularınızla ilgili bazı haberler alabilirsiniz. Mesela komşunuz taşınıyor olabilir. Ya da sizin kardeşlerle ilgili hayatınızda bazı değişimler olabilir. Bunlar ilgili haberler olabilir. Bir tamamlama enerji. Mesela komşumuz derim ki taşınmaya karar verdi. Ya da komşuyla ilgili yaşadığınız bazı ilişkiler, belki bazı meseleleri, bunları tamamlarsınız, kapatırsınız. Ve üçüncü ev arkadaşlar buradan araçlar ilgili bazı konular olabilir. Trafik araçları, seyahatler ilgili belki bir yere seyahat planınız varsa bununla ilgili biletler alıyorsunuz, bir şey ayarlama yapıyor olabilirsiniz. Ya da aracınız ilgili aracınız varsa sigortanız bitmiş, bir şey yenilemeniz de gerekebilir. Ya da muayeneniz bitmiş ya da ödemek gereken cezalar da olabilir. Mesela bu ay son ayı. Devam ediyoruz. 10 10 Aralık arkadaşlar Neptün gezegeni şu an retro içindeydi birkaç ay, belki daha fazla hatırlamıyorum. Bir retro içindeydi Neptün ve 10 Aralık'ta itibaren Neptün ileri doğru hareketi başlıyor ve bu Neptün arkadaşlar sizin 12. evde bu ileri doğru hareket devam edecek. Neptün arkadaşlar nasıl bir gezegen, nasıl bir enerji, hayal enerji, hayal gücü, sizin hayalleriniz, duygusal. Neptün enerji birazcık duygusal bir gezegen. Duygularınızı bahseder. Ve bu 12. evde olduğu için bu 12. ev bir tamamlama evi, gizemler evi. Mesela bir hayaliniz vardı ama bunları gizli gizli tutuyordunuz. Ve bu hayalleri herkesten paylaşmaya karar verirse ne demek? Bununla ilgili bazı adımlar atmaya çalışırsınız. Ya da 12. ev arkadaşlar bize de geçmiş vaat eder. Ve burada Neptün ileri doğru gittiği zaman ne demek? Belki duygusal bir geçmişinden arınmaya çalışırsınız. Duygusal bir çünkü bak bir Neptün ayrıca bazı şeyler bunaltır arkadaşlar. Böyle bulanık getirir, hayal kırıklığı getirebilir. Ve burada şimdi de bunun Neptün'ün retro olduğu için şimdi ileri doğru gideceği için geçmişine dair yaşadığınız bütün hayal kırıkları geçmişine bırakacaksınız. Arındıracaksınız, temizleyeceksiniz. Ayrıca Neptün de biraz arkadaşlar şey ne gösterir? Böyle bir tedaviler, ruhsal bir tedaviler de olabilir. Belki herhangi bir tedavi, mesela psikolojik için tedaviler görüyorsunuz. Belki şu an bu tedavinden fayda görmemiş olabilirsiniz ve burada 10 Aralık'tan sonra mesela gördüğünüz tedavilerde bir faydası göreceğiniz arkadaşlar. Çünkü Neptün bir şey dediğim gibi bunaltırır. Mesela ruhsal ilgili sorun yaşadıysanız bunu tedavi gibi gördüyseniz bunu sanki fayda görmemişsiniz. Dediniz ki bunu bana bir şey getirmedi. Ama bu sırf bu Neptün enerjinden dolayı ve bu enerjinden çıkıyorsunuz ve bu ruhsal bir arınma olabilir size. Ne demek? Yaşadığınız bu ruhsal alakalı sorunlarda bir ilerleme olabilir. En azından iyileşme olabilir arkadaşlar. Ve dediğim gibi gereksiz duygularla mesela size eziyet veren duygular varsa bunları koçlar geride bırakmaya karar verebilirsiniz. Arındıracaksınız böyle hayal kırıklıklarına, negatif enerjinden. 12 Aralık Merkur. Merkur gezegenimiz 9. evde sizin. Merkur hareket, haberler, iletişim, seyahatler, öğrenme. Böyle bir hareketli bir gezegen arkadaşlar ve bu Merkur sizin 9. evi harekete geçirecek. 9. ev arkadaşlar nedir?
9. ev öğrenme, yüksek üniversiteler ilgili konular, hukuki konular, yurt dışı ilgili konular, büyük çocuklarınız konular, yetişkin çocuklarınız konular, yetişkin çocuklarınız varsa bununla ilgili haberler olabilir. Belki gelirler, belki onlarla sen onları yanına ziyarete gidersin. Ya da 9. ev burada dediğim gibi üniversite ilgili meseleler, sınavlar başlığı olabilir. Ve yeni bir projeler, belki üniversite kazanmak istersin, bununla ilgili bazı konular olabilir. Merkür burada seni hareketlendirir. Ne demek? Güzel bir enerji verir. Sınavları geçmesi kolaylaştırır. Ve hukuki sorunlar da bazı şeyler etkileyebilir. Mesela belki bir şey imzalamak gereken belgeler. Bunu mesela Merkür ileri gittiği için burada bir sorun görünmeyecek arkadaşlar. Mesela bir belge imzalamanız gerekir. Mesela burada görünüyor ki bu Merkür döneminde yapın arkadaşlar. Bu ileri doğru hareketlerde. Çünkü burada bir imza almanız, onay almanız gerekirse bunu kolaylıktan alabileceksiniz. Ayrıca mesela bir yerde bir CV mi hazırlıyorsun, iş ilgili bir işe mi girmek istiyorsun? Bu zamanla 12 Aralık'tan sonra güzel bir CV hazırla. Demek ki bu CV gönderdiğiniz yerde orada beğenilecek. Demek ki Merkür böyle bir enerji hareket geçirir seni burada. Güzel şeyler, güzel bir şey hazırlamasına vesile olur ve yurt dışı ilgili konular, mesela Koç burcu yurt dışına mı gitmek istiyorsun? Mutlaka vize başvuru yapıyorsun. Bunu ne zaman yapacaksınız? 12 Aralık'tan sonra arkadaşlar. 12 Aralık'tan sonra bize mesela vize almanıza kolay olur. Ya böyle bir randevu oluşturmanız daha kolay olur. Daha çünkü başarılı bir dönem o zaman bu konuyla ilgili ya da mesela bu vize için hazırlamak gereken belgeler, ne bileyim artık ya yapmak gereken konular 12 Aralık'a kadar hazırlayın. 12 Aralık'tan sonra bunu sunun. Vize için mesela ya da yurt dışında yaşıyorsa bunu ne için? Oturum için ya da başka bir şey için. 12 Aralık arkadaşlar Mars ve şey söyleyeyim Merkür 12 Aralık'tan sonra bütün Aralık 9. evde duracak. 12 Aralık Mars gezegenimiz hareket, tutku, cesaret, kararlılık. Bu sizin 10. eve giriyor arkadaşlar. Mars 10. ev harekete geçecek. 10. ev arkadaşlar Oğlak Burcu. Oğlak Burcu.
Mars Oğlak Burcu'na giriyor. Mars buradan dediğim gibi biraz size azimli çalışmanıza, hedefinize odaklamanıza isteyebilir. Ya da herhangi bir hedefiniz varsa belki bu hedeflerinizle ilgili kararsız olduysanız ne demek 16 Aralık'tan sonra harekete geçersiniz. Ne demek hedefine ulaşmak için ya herhangi bir kararları ya da ona ilgili bazı çalışmalar, azimli çalışmalar yaparsınız. Bu 10. ev çünkü hedef evi. Ve burada 16 Aralık'tan sonra herhangi bir hedefiniz varsa bu hedefinize odaklanmalısınız. Ve 10. ev arkadaşlar sadece değil, kariyer ve status, toplumsal rol evi. Kariyerinizle ilgili bazı hareketler olabilir burada. Kariyer yapanlar burada hareketleme olabilir. Ne gibi hareket? Mesela değişimler olabilir. Mesela yükselişler de olabilir, inişler de olabilir. Artık kendine bağlısın ne göre. Ve status evi arkadaşlar, mesela bekar olanlar varsa, çünkü Merkur, Mars cesaret verir. Bekar olanlar varsa belki evlenmeye karar verirsin ve bununla ilgili istekli olursun. İstekli olursun ve bununla ilgili bir adımlar atarsın. Ya da ben size öyle söyleyeyim, boşanmak için mesela cesaretin yoktu. Çünkü status değişimi bu olabilir. Artık de dersin ki hiçbir şey bakmadan böyle cesaret toplayıp böyle bir kararlar da verebilirsin. Ve tabii ki Mars biraz bazı arkadaşlar agresif de olabilir. Biraz agresif ve bu böyle toplum rolü, toplum içerisindeki rolünüzü etkileyebilir. Çünkü burada görünüyor ki özellikle siyasetten uğraşanlar, böyle toplumda önemli rol, önemli konum bulunanlar kişiler varsa burada büyük bir hareket var ve bazı yapamadığı şeyler şimdi yapabilirsin. Toplumu alakalı, toplum kuruluşları etkileyen bir konular olabilir. Mesela siyasete girmedi, siyasete giriyorsun ya da ne bileyim bir hedefin varsa bu konuyla ilgili bir kararlara veriyorsun. Ve bu kararlar birileri için aşırı gelebilir ama dediğim gibi Mars seni buradan cesaretlendirecek. Ve burada Merkür ile ilgili bir şey söylemeye unuttum. Çünkü Merkür arkadaşlar bizde tanışmalar ve 9. ev tanışma, 9. ev ne demek? Yurt dışı evi, belki yeni bir şeyle tanışacaksınız 12 Aralık'tan sonra. Mesela yurt dışına gideceksiniz. Koçlar yurt dışına gideceksin, yeni insanlarla tanışacaksın, yeni kültürlerle tanışacağınız olabilir. Evet, bu konudan çok iyi bir zaman mesela öyle şeyler, yeni bir şey öğrenmek istiyorsun, yeni bir insanlar tanışmak istiyorsun. 12 Aralık'tan sonra Seyahate çıkabilirsiniz. Buna bir engel olmaz. Ya da sosyal medyada yeni bir insanlarla tanışıyorsun ama bu insanlar yabancı olabilir. Devam ediyoruz. Yeni ay 20 Aralık'ta yeni ay, bu da 9. evde. Sizin yeni 9. ev yeni, ve burada yeni ay her zaman yeni enerji getiriyor arkadaşlar. 9. ev tekrarlamıyorum. Yeni bir belgeler, yeni insanlarla tanışıyorsun, yeni kültürler, yeni şeyler keşfediyorsunuz. Çünkü 9. ev yay evi arkadaşlar ve keşif evi. 22 Aralık Güneş sizin 10. evde. Güneş arkadaşlar girdi eve aydınlatır, girdi eve kolaylaştırır ve yükseltir. Ve 10. ev status kariyer evi. Burada dedim ki gibi kariyer ilgili bazı gelişmeler olabilir. 22 Aralık'tan sonra yükselme, ödüllendirmeler, yükselmeler, terfiler ya da status ilgili bazı aydınlatmalar olabilir. Ne demek? Evleneceğim mi, evlenmeyecek böyle önüne göreceksin ya da boşanıp boşanmayacaksın, bunu görebileceksin. Ve 10. hedef evi demek ki sizin hedefinize giden yolu güneş aydınlatır ve bu da bazı kolaylıklar getirebilir 22 Aralık'ta. 25 Aralık Venüs gezegeni tekrar 10. evi. 10. ev ne demek? Tekrar aynı kariyer status ve Venüs gezegeni burada ne getirir? Sevgi, para, aşk, güzellik getirir. Ve burada bir güzelleşme var görünüyor. Demek ki para ne demek? Herhangi bir ödüller alacaksınız olabilir. Para kariyerinize, işlerle ilgili bazı işlerinizle ilgili buradan bir ikramiyeler, bonuslar gibi bir şey olabilir. Ya da dedi ki status, belki dedim yıl sona doğru bazı evlenecek olan kişiler de olabilir. Venüs kolaylık getirir. Tekrar güzel bir enerji ya da dediğim gibi boşanıyorsanız buradan bir paralar bir şekilde nafakalar, ne bileyim tazminatlar bu şekilde bir şey olabilir ya da evleniyorsunuz hediyeler de Venüs getirebilir arkadaşlar. Durum bu ve hedefinize ilgili hedefinize ulaştığınızdan sonra buradan demek ki bir karşılığı bir ödül alacaksınız. Durum bu arkadaşlar. Ve bunlar da sona eriyor. Aralık ayı ve buradan da sonlandırıyorum ve sizden rica arkadaşlar video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.